Merhaba arkadaşlar. Mercedes-Benz marka araçların bakımı nasıl sıfırlanır? Size onu tarif etmeye çalışacağım. Öncelikle aracımız benim şu anki sıfırlayacağım araç C L A olup bu iki bin on modelden iki bin on altı modelin bazı bir kısmına kadar kapsayan araçların tamamında göstereceğim şekildedir. Yani direksiyonu şu şekilde, e, tuş takımları bu şekilde olan araçların tamamının, e, sıfırlama şekli aynıdır. Sıfırlamaya başlıyorum. Dikkatli izleyelim. İlk önce bende start stop düğmesi var. Ee, normal anahtar olanlarda da aynı şekildedir. Ee, onu da tarif edeceğim ayrıca. Kontağı açıyoruz. Kontağı açtıktan sonra el fren düğmesini çekerek boşa düşürüyoruz. Boşa düşürdükten sonra el freni şu an çekili değil. Tekrar kontağı kapatıyoruz. Ee, start stop düğmesi olan araçlarda bir defa basarak ibreler hareket eder. Tekrar sıfıra gelir. Bir defa basıyoruz. Ee, normal anahtar olanlarda ise bir kademe çeviriyoruz, bırakıyoruz. Daha sonra buralarda sekmeler var. Modlar var. Modları değiştiriyor, değiştiriyoruz. Bizim sıfırlama ekranımız bu. Bu ekranda kalacak. Şimdi solda bulunan ok tuşuyla sağda bulunan telefon açma tuşu. Üstteki tuş. Biz bunları kullanacağız. Bu tuşlara aynı anda basıyoruz. Aynı anda basıyoruz. Yaklaşık üç beş saniye basılı tutuyoruz. Bu ekrana geliyoruz. Bu ekranda Assist Plus sekmesi üzerinden devam ediyoruz. Assist Plus diyoruz. Genel servis hizmeti. Şimdi genel servis hizmeti modu sekmesine girdikten sonra altta servis onayı var. Servis onayını seçiyoruz. Daha sonra burada ş-, yağ kalitelerini söylüyor. Bizim yağ kalitemiz iki yüz yirmi dokuza elli bir. Daha sonra, e, yağ kalitesi seçtikten sonra servis yapıldı mı diyor. Servis yaptırdıysanız, bakımı yaptırdıysanız bunu sıfırlıyorsunuz. Evet, bakım yapıldı. Geri alma mümkün değil diyor. Yani bu bakımı sıfırladıktan sonra tekrar, e, geri alamıyorsunuz. Onu söylüyor. Onay diyorsunuz. Onay dedikten sonra genel servis hizmeti gerçekleştirilemedi yazıyor. Bazı araçlarda bu şekilde çıkıyor ama böyle çıkmasına rağmen, e, genel servis hizmeti gerçekleştirilmiş oluyor. Bunun kontrolünü de yapmak için geri tuşuna basıyor, basarak tekrar bu ekrana geliyorsunuz. Kontağı açalım artık. Kontağı açtıktan sonra bunun kontrolünü sağlamak için yan ok tuşlarına basarak buradan Yan ok tuşlarına basarak servis bölümüne geliyorsunuz. OK diyoruz. Assist Plus'a geliyoruz. Bastığımızda OK dediğimizde bak, bak gördünüz şu an on beş bin kilometre sonra diyor. Yani bakımı sıfırlanmış şu anda. Bazı araçlarda onayladıktan sonra gerçekleştirilemedi diyor ama yine de burada gerçekleştirilmiş olarak onaylıyor. Bakım sıfırlama bu şekildedir. Ee, videonun devamını videonun devamı için videoyu beğenmenizi ve abone olmanızı sizlerden rica ediyorum. İyi çalışmalar, iyi günler.